Evet arkadaşlar, şimdi geldik Marmara'da hayvancılığa. Marmara bölgesinde hayvancılık dediğimizde ilk aklımıza gelen hayvanlardan biri merinos. Merinos Türkiye'de melezleme bir hayvan türü arkadaşlar. Avrupa merinosu ile Türk karamanı melezleniyor. Nerede melezleniyor derseniz Bursa Karacabey'de melezleniyor. Bursa Karacabey Türkiye'nin en büyük haralarından biri arkadaşlar. Bize merinos derse kabaca nereye gittik? Bursa Karacabey'e gittik. Yine arkadaşlar Marmara bölgesine baktığımızda Marmara bölgesinin kümes hayvancılığında arkadaşlar birinci olduğunu görüyoruz. Ama dikkat edin, bölge olarak birinci. Ama bize kümes hayvanını işte et, tavuk olarak sorarsa Manisa'ya gideriz. Yumurta olarak sorarsa da arkadaşlar Afyon iline gideriz. O başka bir bilgi. Ama genel olarak Türkiye'de kümes hayvancılığında kim birincidir derse, hangi bölge birincidir derse biz deriz ki Marmara ve çevresi kümes hayvancılığında birincidir. Çünkü pazara yakındır, tüketiciye yakındır. Çünkü tavuk dediğin ürün çok hızlı bozulan bir ürün arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde tüketiciye gitmesi gerekir. O yüzden Türkiye'de tüketiciye yakınlıktan dolayı kümes hayvancılığında Marmara ve çevresi birincidir. Yine arkadaşlar genel olarak hayvancılığa baktığımızda bir mera hayvancılığı vardır, bir de besicilik vardır arkadaşlar. Mera hayvancılığında mera demek ot demek. Yani ben genel olarak ota bakarım ve genel olarak bir yorum yaparım. Mera hayvancılığında Marmara birinci değil ama genel olarak otla yorum yapacaksam şöyle diyebilirim. Küçük kafalar küçük ot yer, büyük kafalar büyük ot yer derim. Küçük ot nedir arkadaşlar? Bozkır. Büyük ot nedir arkadaşlar? Çayır. Şimdi Türkiye iklimine baktığınızda ne dedik? Yıldız Dağları ve çevresinde yağış alan bir yer dedik. O zaman çayırlar yaygın. O zaman mera tipi arkadaşlar büyükbaş yapılır. Ama Ergene bölümüne gittiğimizde bozkır doğal bitki örtüsünün yaygın olduğunu görüyoruz. Küçük ot küçük kafa demek de o zaman küçükbaş hayvancılık yaygın olarak yapılır. Ama bunda herhangi bir derecesi yok. Yani biz Erzurum Kars'a gitsek çayır görsek büyükbaşmış deriz. Mera tipi büyükbaşmış. İç Anadolu'ya gitsek arkadaşlar bozkır görsek mera tipi küçükbaş var deriz. Ancak bu bölgenin birinci olduğu hayvancılık arkadaşlar besicilik, modern hayvancılık. Burada birazcık daha iklim devre dışı kalıyor. Burada birazcık daha insan giriyor devreye arkadaşlar. Biz hayvanı besiye çekeriz ve satarız. Satmak için nüfus gerekir. O zaman Türkiye'de besicilikte kim birincidir derse arkadaşlar yine Marmara ve çevresi tüketiciden dolayı birincidir. Ama bana besi tipi sığırcılıkta hangi il birincidir hocam diye sorarsan ben Konya ili derim, o başka. Bölge olarak kim birincidir dersem Marmara ve çevresidir. Buna dikkat et. Yine arkadaşlar mandıracılık. Şimdi biz hayvanı besiye çektik. Süt ve süt ürünlerini de aldık. Bunlarda da mandıralar oluşturduk. Türkiye'de süt ve süt ürünlerinde de yani mandıracılıkta da yine Marmara'nın birinci olduğunu görüyoruz. Çünkü yine arkadaşlar tüketiciye yakınlık var.
Ve ipek böcekçiliği. İpek böcekçiliği 2012 yılı KPSS sınav sorusu olarak karşımıza çıktı arkadaşlar ve birçok arkadaşın o sene zorlandığı sorulardan birisi oldu. Bir yerde ipek böcekçiliği yapılıyorsa dut ağacına ihtiyacınız var. Dut ağacı yetişen her yerde ipek böcekçiliği yapılır. Türkiye'de hatta ipek böcekçiliği ilk defa Bursa ve çevresinde yapılmıştır. Bu da doğru. Ancak 2011 yılında yaş koza yetiştiriciliğinde birinci olan ilimiz arkadaşlar Diyarbakır oldu. Ve 2012 yılında da KPSS'de sınav sorusu olarak karşımıza çıktı. İl birincisi, ipek böcekçiliğinde il birincisi kimdir derse nereye gideriz arkadaşlar? Direkt biz Diyarbakır'a gideriz. Ama Bursa'da yapılıyor, Balıkesir'de yapılıyor, Çanakkale'de yapılıyor, Yalova'da yapılıyor, o zaman Bilecik'te yapılıyor. Bölge birincisi derse Marmara'ya gideriz. Bunlara dikkat edin. Kümes hayvancılığında bölge birincisi Marmara. Ama tavuğu et olarak sorarsa Manisa, yumurta olarak sorarsa Afyon'a giderim. Besicilikte kesinlikle bölge birincisi neresi arkadaşlar? Marmara. Ama bana besi tipi sığırcılık derse ben Konya iline giderim. Buna da dikkat et. Yine arkadaşlar mandıracılıkta da nereye geldik? Marmara bölgesine geldik. İpek böcekçiliğinde il birincisi derse Diyarbakır, bölge birincisi derse yine Marmara'ya gitmeniz gerekir. Yine arkadaşlar bu bölgede boğazların ve denizlerin olduğunu düşünürseniz de balıkçılığın ön plana çıktığını görürüz. Balıkçılıkta boğazlar daha değerlidir. Çünkü boğazlar arkadaşlar kuvvetli akıntının olduğu yerdir. Balıkların göç yoludur. Dikkat edin, 2003 yılı KPSS sorusu oldu. Marmara bölgesini vermiş soruda nerede daha fazla balıkçılık yapılır demiş. Cevabımız Gelibolu'ydu. Yani bizi boğaz hizasına götürmüş. Çünkü boğazlardaki akıntı plankton adını verdiğimiz tek hücreli canlının buradan akışını sağlar, arkasından da onu yiyen balığın geçmesi demektir. Belli dönemlerde Marmara'da, boğazlarda balıkçılık daha yaygın olarak yapılmaktadır arkadaşlar. Şimdi geldik sizin en sevdiğiniz konuya, madenler. Marmara'da madenler. Şimdi geçen sene sınav sorusu olarak çıktı. Hatta sınava giren birçok öğrencim dedi ki hocam arkamızdan bir ses seslendi. Voltran, Voltran, Voltran diye. Şimdi ben size burada küçük bir hikaye anlatacağım. Bu hikayemin çizgi film kahramanı Voltran. Voltran benim çocukluğumun çizgi film kahramanıydı. Transformers'ın atalarından biri, Bumblebee'nin amcaoğlu arkadaşlar. Şimdi resimde de gördüğümüz gibi hikayeyi şöyle ben bir anlamlı hale getireyim. Şimdi nereli Voltran? Bursa Uludağlı Voltran. Voltran, Voltran, Voltran. Benimle aynı doğumlu olan arkadaşlarım kesinlikle bu cümleyi kuracaklar. Nereliymiş Voltran? Bursa Uludağlı Voltran. Voltran, Voltran, Voltran. Pazar günleri olurdu. Sabah 7'de olurdu. Biz de kalkardık pazar günleri sabah 7'de Voltran çizgi filmini izlerdik arkadaşlar. Aynı şekilde Bursa Uludağlı Voltran'a pazar günü sabahın köründe Sakaryalı Demirci ziyarete gelmiş. Şimdi bu coğrafyacı ne yapıyor diyorsunuz ama devam edelim arkadaşlar. Sakaryalı Demirci ziyarete gelmiş. Voltran kibar bir robot. Almış Demirci, götürmüş onu Marmara Adası'na. Marmara Adası'nda sabah yeni çıkmış çıtır çıtır gevrek sabah mermerlerinden yemişler.
Mermer bu. Adamı çok susadır. Çok susamışlar arkadaşlar. Hemen Susurluğ'a inmişler. Susurluk'ta dünyaca ünlü borulardan arkadaşlar su içmişler. Canları bir İnegöl köftesi istemiş ama taş yerinde ağır gelmiş. Hemen işi ucuza getirmişler. Çanakkale'ye gitmişler. Çanakkale Çan'a gitmişler arkadaşlar. Çan'da lignitten yapılmış iğrenç köftelerden yemişler. Bu köfteler o kadar kötüymüş ki karınları ağrımış. Traktöre atladıkları gibi Trakya'ya gitmişler. Trakya'da Hamit amcanın yerine. Hamit amcanın yerinde bir güzel doğal gazlarını çıkartıp rahatlamışlar arkadaşlar. Siz bu hikayeyi hayra yormasanız iyidir. Peki hangi madenler var? Şöyle bir de hikayenin dışında söyleyelim arkadaşlar. Bursa Uludağ'da hangi karakterimiz vardı? Voltran. Yani Wolfram arkadaşlar. Geçen senenin KPSS sorusu oldu. Sakarya'dan kim ziyarete geldi? Demirci. Sakarya'da ne vardı arkadaşlar? Demir. Nereye gittiler? Marmara Adası'na. Marmara Adası'nda ne yediler? Mermer. Dikkat edin. Marmara Adası eşittir mermer. Sonra Balıkesir'e indiler. Balıkesir'e, Susurluğa, Bigadiç'e. Dünyaca ünlü borulardan arkadaşlar su içtiler. Bor minerallerinde dünya birincisiyiz. Rezervinde dünya birincisiyiz arkadaşlar. Yine haritalarda genellikle Güney Marmara ve çevresinde ararız biz bor minerallerini. Ve kocaman bir L harfi çizeriz aslında. Balıkesir, Susurluk, Bigadiç ve biz bu çizgimizi Eskişehir'e kadar çekeriz arkadaşlar. Eskişehir'de Kırkaya, Seyit Gazi'ye kadar getiririz. Hatta Ege bölgesini anlatırken de o çizginin içinde Kütahya Emet'e de gideceğiz arkadaşlar. Türkiye'de bor dersek nereye gideriz? Balıkesir, Susurluk, Bigadiç. L harfimizi tamamlıyoruz. Nereye geldik arkadaşlar? Eskişehir'e, Kırkaya, Seyit Gazi sahasına. Ortada da kim var dedik arkadaşlar? Kütahya, Emet. Balıkesir, Susurluk, Bigadiç. Notumuzda ne yazsın arkadaşlar? Bor olarak yazsın. Sonra Çanakkale'ye gittiler. Çan dedik. Lignitten örnek verdik. Çanakkale Çan'da lignitle çalışan termik santral bulunmaktadır arkadaşlar. Sonra Trakya'ya gittik. Hamitabat'a. Hamitabat'ta ne dedik arkadaşlar? Doğalgaz. Siz bu hikayeyi hayra yormayın derken Tekirdağ Hayrabolu'ya da bir el atalım arkadaşlar. Hayrabolu'da da ne bulunmaktadır? Doğalgaz bulunmaktadır. Madenlerimiz de bu kadar. Son ve eğlenceli kısma geldik. Marmara'da turizme geldik arkadaşlar. Ben her bölgeyi anlatırken turizm için özel bir kutucuk açtırırım. Bir tablo çizin arkadaşlar derim. Derim ki buraya UNESCO'ları her bölgede sırası ne olursa ona göre yazalım. Şimdi ben bir kutucuk açmanızı istiyorum. Oraya da arkadaşlar UNESCO diye bir başlık atmanızı istiyorum. Ama onu sonra kapatmamız gerekiyor. Yoksa diğer yerlerle karışacaktır bilgimiz. Marmara'da UNESCO'ya dahil olan yerler neresidir diye sorduklarında bir deriz İstanbul'un tarihi yerleri.
2 deriz Edirne Selimiye Camii ki bir dönem yine KPSS güncel sorusu olarak çıkmıştır. Mimar Sinan'ın ustalık eseri nedir diye sormuşlardır arkadaşlar. Edirne Selimiye Camii. 3. Bursa'ya gideriz arkadaşlar. Bursa'da Cumalı Kızık'a. Cumalı Kızık Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuşu olarak geçer arkadaşlar. Ya da siz Kınalı Kar'la bağlayabilirsiniz. 4 deriz arkadaşlar Çanakkale Truva arkeolojik sit alanı. Marmara bölgesinde 4 tane UNESCO sahası vardır. Dikkatli ol. Her sene turizmden arkadaşlar bir tane soru gelir. UNESCO'da çıkma olasılığı yüksek olan yerlerdendir. 1 dedik İstanbul'un tarihi yerleri. 2 dedik arkadaşlar Edirne Selimiye Camii. 3 dedik Bursa Cumalı Kızık Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuşu ve 4 dedik arkadaşlar Çanakkale Truva Arkeolojik Sit Alanı. Şimdi bunları kenara aldık kutucuk içine. Hatta spot ışığı yaptık. Fosforlu kalemlerle işaretledik. Burası tehlikeli. Yine Marmara'da turizmde karşımıza bir diğer çıkacak yer arkadaşlar kayak merkezleri. Çünkü Türkiye'de de kayak merkezi sorusu geliyor ki yakın zamanda Antalya, Akdeniz üzerine bir kayak merkezi sorusu yazıldı arkadaşlar. Marmara'da kayak merkezi deyince direkt hemen Bursa Uludağ'a gideriz değil mi? Bursa Uludağ. Sonra nereye gideriz arkadaşlar? İzmit, Kartepe'ye gitmemiz gerekir. İki tane de kayak merkezi vardır. Göllerde, hani Musti'nin Musisi tektonikti, hatırlıyor musun? Manyas, Ulubat ve İznik'i Güney Marmara'ya yerleştirmiştik. Hatta demiştik ki arkadaşlar burada bulunan göller tektonikse burada kaplıcalar vardır. O zaman Marmara'da sağlık turizmi derse bir Güney Marmara'ya gitmenizde fayda var. Hatta Türkiye'nin ilk termali Yalova olarak kabul edilmektedir arkadaşlar. O yüzden Güney Marmara sağlık turizmi diye gitmeniz gereken yerlerden birisidir. Peki Marmara'da bize sorabilecekleri, sınavda çıkabilecek başka yerler var mıdır turizmde dersen Çanakkale'ye gitmemiz gerekir arkadaşlar. Çanakkale'de Gelibolu Yarımadası Tarihi Milli Parkı vardır. Bu önemli. Yazdık. Gelibolu Yarımadası Tarihi Milli Parkı vardır. Yine Çanakkale'de arkadaşlar Assos Antik Kent sahası vardır ve sınır olarak nerede bulunmaktadır? Marmara bölgesinde bulunur. Assos'tan sonrası Ege'dir ama dikkat et. Assos nereye gelir arkadaşlar? Sınır olarak Marmara bölgesinde kalır. Yine Kırklareli. Türkiye'nin çok güzel yerlerinden birisidir arkadaşlar Kırklareli. Kırklareli İğneada, Demirköy bizim için önemli bir yer. Çünkü burada arkadaşlar Longoz ormanları bulunmaktadır. İğneada Longoz Ormanları Milli Parkı yine sınavlarda karşımıza çıkacak yerlerden birisidir. Hocam Longoz nedir? Longoz su basar arkadaşlar. Ormanlar suların içerisinde bulunur. Siz de küçük kayık ve teknelerle gezmeniz gerekir. Sakarya'da da Acarlar vardır arkadaşlar. Karadeniz'i anlatırken de Samsun'a gideceğiz sizinle birlikte. Nereye yazdık? Kırklareli, İğneada, Longoz Ormanları, Sakarya'da Acarlar, Longoz Ormanları'nı not olarak aldık arkadaşlar. Yine Edirne yöresinde Gala Gölü Milli Parkı yine sınavlarda karşımıza çıkacak önemli yerlerden birisidir arkadaşlar.
Marmara'da adalarımız var. Bu adalarımız sınavda soru olarak çıkabilir. Bunlardan biri arkadaşlar Gökçeada. Gökçeada'yı kesinlikle bilmeniz gerekiyor. Çünkü Gökçeada Türkiye'nin en büyük adasıdır. Gökçeada hangi ile bağlıdır diye sorarsanız arkadaşlar Gökçeada Çanakkale'ye bağlıdır. Yani bunu da lütfen not alın. Bir diğer adamız ise arkadaşlar Bozcaada. Bozcaada da nereye bağlıdır derseniz Bozcaada da arkadaşlar Çanakkale'ye bağlıdır ve Ege Denizi'nde bulunan ikinci büyük ada olarak geçer arkadaşlar. Ve Marmara Adası. Aslında madenlerde Marmara Adası'na gittik ve mermer dedik. Marmara Adası ise arkadaşlar Balıkesir'e bağlı olan bir adadır ve Marmara Denizi'nin en büyük adası olarak geçer arkadaşlar. Ve geldik artık sona doğru yaklaşıyoruz Marmara'da. Marmara'da sanayiye geldik arkadaşlar. Şimdi Marmara'da sanayi deyince eyvah eyvah diyoruz biz. Bir sürü sanayi dalı bulunmakta. Hepsini mi yazacağız hocam? Sanayi kısmında aslında her şeyi yazarak yol alamazsınız. Ve cımbızla seçmeniz gerekir. Burada Türkiye'de sanayide 1 ve 2. kuşak bulunmakta. Yani yok yok arkadaşlar. Çorlu'dan başlayıp Sakarya'ya kadar geldiğinizde arkadaşlar burası sanayide Türkiye'de birinci kuşak olarak bilinir. Yani Türkiye'de sanayi dallarının en fazla bulunduğu yerdir. Bursa ve çevresi ise arkadaşlar sanayide ikinci kuşak olarak bilinir. İki tarafta da sanayi sahası oldukça fazladır. Ne yapalım? Cımbızla seçelim arkadaşlar sizinle. Mesela ben Ege'yi anlatırken Kütahya desem, sanayi desem bana direkt seramik, porselen diye yapışırsın soruya. Yolda geçen 10 tane dedeye sorsak, Kütahya desek bana direkt seramik diye cevap verecektir. O zaman coğrafyada Kütahya seramik demekten ziyade Bilecik Bozüyük seramiği bilmek bence daha mantıklı olacaktır. Bunu lütfen yazalım. Bilecik Bozüyük'te ne bulunmaktadır arkadaşlar? Seramik, toprak seramik bulunmaktadır. Yine arkadaşlar İzmit'e baktığımda İzmit'te İpraş vardır, Tüpraş bulunmaktadır. Türkiye'nin en büyük petrokimya rafineri olarak geçmektedir. Bunu en son bölgelerimiz bittikten sonra bir araya getireceğiz. Bütün rafineleri dikkat edin. Türkiye'nin en büyük rafineri kimdir? İzmit, İpraş, Tüpraş arkadaşlar. Türkiye'nin en büyük rafineri olarak geçer. Yine şeker fabrikası sorunsalımız var arkadaşlar. Türkiye'nin ilk açılan şeker fabrikası kimdir de herkes farklı bir cevap veriyor. Önce şöyle başlayalım. Şeker pancarı. Şeker pancarı arkadaşlar bizim cumhuriyet bitkimizdir. Yani cumhuriyetten önce Türkiye'de şeker pancarı ekimi arkadaşlar yoktur. O yüzden aşağıdaki hangi bitki cumhuriyet bitkisidir derse bir şeker pancarına gidin. İlerleyen derslerde daha da ekleyeceğiz arkadaşlar. Cumhuriyetin ilanıyla birlikte ülkemizde şeker pancarı ekimi yasası çıkınca birinci 5 yıllık kalkınma planıyla arkadaşlar ülkemizde şeker fabrikaları kurulma yasası çıkıyor.
Ve Uşaklı Nuri Bey arkadaşlar kendi yöresinde şeker fabrikasını yapmaya başlıyor. Ancak devlet Kırklareli Alpullu'yu bitirip açıyor. Ve böylelikle Türkiye'nin ilk açılan şeker fabrikası arkadaşlar Kırklareli Alpullu Şeker Fabrikası oluyor. Yine birkaç ay sonra ise arkadaşlar Uşak Şeker Fabrikası açılıyor. Türkiye'de Cumhuriyet fabrikaları kimdir diye sorarlarsa Kırklareli ve Uşak Türkiye'de Cumhuriyet Fabrikası olarak bilinir arkadaşlar. Ama ilk açılan şeker fabrikası kimdir diye sorarsa ben Kırklareli Alpullu derim. Hatta daha sonra soyadı kanununa göre de Nuri Bey arkadaşlar, Uşaklı Nuri Bey'e de Şeker soy ismi veriliyor ve karşımıza önemli bir kişilik olan Nuri Şeker çıkıyor. Bunların hepsini aslında not alalım. Çünkü bunlar hem coğrafyada hem güncel bilgilerde karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Kırklareli Alpullu Türkiye'nin arkadaşlar ilk şeker fabrikası olarak kabul edilir. Buna dikkat etmeniz gerekir. Bursa. Şimdi Bursa'da yok yok. Her sanayi dalı arkadaşlar Bursa'da bulunmakta. Ama bence Bursa denilince kesinlikle aklına gelmesi gereken şey otomotivdir. Türkiye yurt dışına en çok ne satar diyor. Türkiye yurt dışına en çok motorlu kara taşıtları satar. En çok otomotiv satar diyoruz. O zaman Bursa'yı unutmaman gerekiyor. Bursa derse aklıma direkt ne gelecek? Otomotiv gelecek arkadaşlar. Buna çok dikkat et. Peki Bursa İnegöl. Bursa İnegöl derse aklımıza ne gelir arkadaşlar? Bursa İnegöl denilirse aklımıza direkt mobilya sektörü gelsin. Hatta bir dilsiz harita verdi. Bir Kayseri işaretli, bir İnegöl işaretli. Soruda büyük bir ihtimalle arkadaşlar sana ne diye gelmeye çalışıyor? Mobilya diye sana yavaş yavaş gelmeye çalışıyor. Bunlara dikkat edersin. Bursa'yı unutma. Bursa'da ne var arkadaşlar? Otomotiv. Bursa İnegöl'de ne var arkadaşlar? Mobilya. Kırklareli Alpullu dersi aklına ne gelmesi gerekiyor? Şeker fabrikası. Bilecik Bozüyük dersi aklına ne gelmesi gerekiyor arkadaşlar? Bozüyük'te de seramik sektörü var. Bursa, Balıkesir ve Çanakkale illeri de ek olarak konserve sektörünün geliştiği yerlerdir. Arkadaşlar şimdi geldik coğrafyada Marmara bölgesinde bölge bölüm özelliklerine. Şimdi tabloda da gördüğünüz gibi 4 tane coğrafi bölge bölümü var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Ergene, bir diğeri Yıldız Dağları, bir diğeri Çatalca Kocaeli, bir diğeri de Güney Marmara arkadaşlar. Ergene, az önce de anlattığım gibi ne dedik? Balkanlardan gelen soğuk hava kütlesinin ülkemize ilk girdiği yer. Yani arkadaşlar Marmara'nın en soğuk bölümüdür. Buna dikkat et. Marmara'nın en karasal, en az yağış alan yeridir. Bu arada Kırklareli dedim, Yıldız Dağları evet ama Kırklareli, Lüleburgaz, Hamitabat arkadaşlar Ergene sahasında kalır. Yani Marmara'da doğalgaz sorularında birazcık Ergene'de kalman gerekir. Yine Meriç eşittir pirinçti ve arkadaşlar ayçiçeği de yine Ergene bölümünde Türkiye'de birinci olarak karşımıza çıkar. Bir diğer yer ise arkadaşlar Yıldız Dağları. Yıldız Dağları Marmara'nın en tenha yeri, hatırla.
Yıldız Dağları Marmara'nın en yağışlı yeri. Bu arada Yıldız Dağları bir masif arazi. Masif arazi arkadaşlar birinci jeolojik dönemde yani Paleozoik'te yeryüzüne çıkmış en eski arazilerden birisidir. Bu yüzden masif arazilerde genel hatlarıyla deprem olma riski düşüktür. Yani Marmara'nın masif arazisi depremin en az olduğu yer diye sorarsa biz Yıldız Dağları'na gitmemiz gerekir. Peki arkadaş bu Marmara sapaydı, tenhaydı, ulaşım azdı, tarım zordu. Peki Marmara'nın, Yıldız Dağları'nın Marmara'ya katkısı, Türkiye'ye katkısı nedir diye sana sorarsa hani yağış alıyor ya. Yağış alırsa orman olur ya. Orman olursa kereste olur ya. O bilgiye gitmem gerekiyor. Hani kalem dik demiştik. Yani Türkiye'de orman en fazla Karadeniz'de demiştik. O bölgesel bir sıralama. Ama Türkiye'de Karadeniz'de orman en fazla nerede dersen ben sana derim ki arkadaş Batı Karadeniz'dedir. Türkiye'de orman en fazla Batı Karadeniz'dedir. Türkiye'de kerestecilikte kim birincidir? Batı Karadeniz. Peki sonra haritada işaretlemiş Doğu Karadeniz'i veriyor. Batı Karadeniz, Doğu Karadeniz mi yapalım? Yapma. Sonra Yıldız Dağları'na git. Tamam. Türkiye'de orman en fazla Batı Karadeniz'de. Haritamda işaretliyse varsa Yıldız Dağları'na giderim. Yıldız Dağları ormancılıkta, kerestecilikte önemlidir arkadaşlar. Kerestecilikte ikincidir. Bir diğer bölge bölümümüz arkadaşlar Marmara'nın en gelişmiş yeri neresi? Çatalca, Kocaeli. Çatalca, Kocaeli hem Marmara'nın hem de Türkiye'de en fazla nüfusun olduğu yer. En fazla sanayinin geliştiği yer. Türkiye'nin hem en fazla göç alan hem de en fazla göç veren yeri arkadaşlar. Türkiye'de çevre kirliliğinin en fazla yaşanıldığı yer olarak karşınıza çıkar. Petrokimya ve kayak merkezlerinin de bulunduğunu unutmamak gerekiyor. Geldik arkadaşlar Güney Marmara'ya. Şöyle haritamıza baktığımızda yüz ölçümü itibariyle Güney Marmara, Marmara'nın yüz ölçümü itibariyle en büyük olan bölümüdür arkadaşlar. Yine haritamızda neyi görüyoruz? Gölleri görüyoruz. Kimi görüyoruz? Manyas'ı görüyoruz, Ulubat'ı görüyoruz, İznik'i görüyoruz. O zaman tektonik göl, o zaman sağlık turizmi. Gemlik'i görüyoruz, zeytin. Hatta konservecilik demiştik değil mi? Bursa'yı görüyorum, Yalova'yı görüyorum, Çanakkale'yi görüyorum, İpek böcekçiliği. Bursa dedik, otomotiv dedik arkadaşlar. Yine Susurluk, Bigadiç dedik, bor mineralleri olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar bir bölgenin sonuna geldik. Teşekkür ederim.